Merhaba İşte İşimiz izleyenleri. Bugün sizler için Hatay'ın Yayladağ ilçesinde bulunan Topal Tarım'a konuk olduk. Ve yanımızda işletmecimiz Ahmet Topal bulunmakta. Buyurun efendim, öncelikle sizleri tanıyalım.
İsmim Ahmet, soyadım Topal. Meslek lisesinden çıkar çıkmaz 6-7 yıldır bu işin içine girdim. Meslek lisesinden çıktıktan sonra direkt sanayide çıraklık olarak işe başladım. En sonunda çıraklığımı bitirdikten sonra kendi köyüme, kendi mahalleme iş yerini taşıdım.
Hı hı. Peki efendim, bizler için vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Yani neler üretmektesiniz?
Şimdi bizim burada genelde bu pat pat motor dediğimiz bahçe motorları var. Yani bunlar da çok yaygın şekilde bizim bu yörede kullanılmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bunların genelde bütün baştan aşağı tamirdi, satışıydı, servisiydi hepsini yapıyoruz. Ayrıyeten çiftçimizin süt makineleri, jeneratörleri, onların bakımdı, servisiydi. Onların da satışını hepsini yapıyoruz.
Ve aynı zamanda motorlarımızın yağ değişimleri.
Ya tabii aynı zamanda bu traktör genelde kullanılmakta bizim burada. Ama bu motorlar çıkınca biraz ağır olduğundan dolayı onların da bakımlarıydı. Onları da yapıyoruz.
Hı hı. Peki efendim, müşterileriniz neden sizleri tercih etmekteler?
Ya servisten gelme olduğumda için bir de her konuda bilgimiz mevcut. Başka bir yere yönlendirmiyoruz. Başka bir yere gitmiyor. Buraya geldikten sonra baştan aşağı bütün işlerini yaptırabilmekte. Ayrıyeten bir ufak bir sıkıntısı olduğunda direkt ayağına kadar servisimiz mevcut.
Aynı zamanda hani alanın mekanik aksamına da hani artık yetkili olduğunuz için ve konuyu bildiğiniz için gönül rahatlığıyla hemen hemen her şeyi teslim edebiliyorlar sizlere.
Evet. Tabii şimdi baştan aşağı adam ne işi varsa getiriyor. Bitmiş vaziyette alabilme şansı var.
Peki efendim, ileriye yönelik hedef ve projeleriniz neler olacak? Sizleri neler yaparken göreceğiz?
İleride bizi komple bu işin imalatını yapacağım.
Hı hı.
Daha fazla iş yerini büyüteceğim. Yani kendim üretip kendim vereceğim, satacağım.
Şöyle söyleyeyim, dışarıda görmüş olduğunuz zaten mavi patpat motorları hani bu yöreye has da bir şey aynı zamanda.
Aynen.
Ve kullanım alanı da çok kolay. Hemen hemen her yere girip çıkabiliyor da.
Doğrudur.
Ve birazcık da sektörünüzde yaşamış olduğunuz sorunlara değinmek istiyorum.
Ya sektörümüzde genelde sürüm kaynaklı sıkıntımız oluyor. Şimdi bu bahçe motoru diye geçiyor.
Hı hı.
Bizim vatandaşlar bunu biraz sürat yapınca ister istemez sıkıntı oluyor. Yani öyle çok bir güvenli bir araç değil. Yani biz satıcısı olarak onu söylüyoruz herkese. Dikkatli kullansın, yavaş kullansın. Ama işte bunları yapmadığı sürece kazasıydı, arızasıydı bayağı bir sıkıntılı oluyor.
O zaman da müşteri geliyor direkt bize şey yapıyor. Sıkıntı bizden kaynaklanıyor.
Ve aynı zamanda farklı aksamlarla birlikte hem arazilerini sürebiliyorlar hem çapalayabiliyorlar.
Doğrudur şimdi. Ya önceden bu büyük makineleri söküp takıyorlardı. O büyük makinelere çapa takılıyor.
Hı.
Ama ayrıyeten şimdi diğer küçük makineler, dışarıdaki makineler küçük olanları söküp takmamak için daha basit, daha yorucu olmadığı için millet şu an onu tercih ediyor.
Ve aynı zamanda hani kolay kullanımlı.
Ya tabii diğerlerine göre çok daha kolay direkt. Yani mesela iki kişi gidiyor motora yüklüyor, getiriyor. Direkt bahçeye indiriyor. Ya çoğu bile bahçede bırakanı var makineyi. Hiç eve getirmiyor.
Efendim son olarak bizi izleyenlere neler aktarmak istersiniz?
Yani dikkatli kullandığı sürece bütün çiftçinin ihtiyaçlarını gideriyor. Bundan ziyade başka bir şey. Yani sadece dikkatli kullansınlar.
Efendim yolunuz Hatay'da Yayladağ düşerse ve bu tarz arazilerle ilgileniyorsanız ve tarım yapmak istiyorsanız Topal Tarım diyorum. Bizlere vermiş olduğunuz bu güzel ve değerli bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dilerim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet işte işimiz izleyenleri, bugün sizler için Hatay'ın Yayladağ ilçesinde bulunan Topal Tarım'a konuk olduk ve Ahmet Bey'den bu güzel bilgileri edindik. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.